Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Arapça Öğreniyorum programıyla tekrar birlikteyiz. Ve e, geçenki bölümde muzari fiil demiştik. Ne demekti muzari fiil? Şimdiki zamanda yapılan işleri anlatıyordu. Olan halleri, durumları. Mesela geliyor, gidiyor, okuyor veya yapar, gider gibi. Mazi neydi? Geçmişte olan, yaptı, geldi, gitti gibi. Evet, muzari fiili şahıslara göre çekimlerini gördük. E, malum, meçhul çekimlerini gördük. İşte o yardım ediyor, o ikisi yardım ediyor, onlar yardım ediyor, sen yardım ediyorsun gibi. E, o çekimleri gördük. Şimdi bunlarla ilgili alıştırmalar göreceğiz. Alıştırmalarla inşallah konuyu biraz daha pekiştirmiş olacağız. E, amacımız kendimizi test etmek değil. Amacımız bu e, testler ile, bu alıştırmalar ile konuyu biraz daha pekiştirmek, zevkli hale getirmek aslında. Ve ilk soruyla başlayalım. E, yukarıda bir ayeti kerime e, veriyoruz. فَمَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَاُولَٰئِكَ يَقْرَؤُونَ كِتَابَهُمْ وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا. Verilen ayette meçhul bina ile gelen muzari fiil hangisidir? Meçhul kalıpta. Şimdi meçhul e, kalıp ne demekti? Mesela e, diyelim ki mana olarak söyleyelim. Yektubu yazıyor. Peki yazılıyor dersek, yazılıyor, o zaman meçhul oluyor. E, ve hareke değişimi vardı. Yektubu bakın üstünle, yani fetha ile başlıyor. Ortası dammeli. Peki meçhulde nasıl oluyordu? Damme ile başlıyor. Yani ötre ile başlıyor. Ortası fethalı, ortası üstünlü. Yani yektubu ne oluyordu meçhulde? Yuktebu oluyordu. Yuktebu. Demek ki meçhul e, fiil evvela damme ile başlayacak. Yani ötre ile başlayacak. Şimdi yukarıdaki ayeti kerimede iki tane e, muzari fiil var. İki tane muzari fiil var. Birisi yakraune, okuyorlar manasında. E, ikincisi de yuzlemune. Yuzlemune e, zulme uğruyor, zulmediliyor. Dolayısıyla burada hani tabi olumsuz la yuzlemune, zulme uğratılmaz, zulmedilmez manasında başındaki la ile beraber. Peki yuzlemune damme ile başladığı için e, nedir? Meçhul fiildir. Peki şıklara bakarsak e, A şıkkında utiye demiş. Utiye bu da meçhul fiildir. Ama bakın ayet-i kerimede utiye e, bu da meçhul fiil. Veril, verilmek, vermek değil de verilmek, kime verilirse. Ama mazi bir fiildir. Yakraune muzari ama malum.
bir fiildir. Yuzlemune ise muzari ve meçhul bir fiildir. Biyeminihi bu fiil değil ve kitabehum bu da fiil değil. O zaman cevabımız yuzlemune olacak. Yuzlemune. Çünkü damme ile başladığı, bakın meçhulde şartımız neydi? Damme ile başlaması. Ortası da üstünlü. Yuzle. Yuzlemun. Zulme uğratılmak. Yani zulmetmek değil de zulme uğratılmak manasında. Peki e, çoğul mudur? Evet. Cemi müzekkerdir. Gayip midir? Evet. E, gayiptir dedik. Demek ki bu fiil e, bu fiil binayı meçhul, cem'i müzekker, gayip. Cem'i müzekker, gayip e, dedik. Peki diğer soruya göz atalım. Verilen ayette kaç tane muzari fiil vardır? Ayet-i kerimede ya ebeti lime ta'budu ma la yesma'u ve la yubsiru ve la yughni anke şey'a. Evet, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babasına olan işte sözüdür. Niçin işitmeyen, görmeyen ve sana bir faydası olmayan şeylere tapıyorsun? Burada kaç tane var? Bakın ta'budu muzari fiildir. Neye benziyor bu? Tensuru, tektubu. Hani sen, değil mi? Sen kulluk ediyorsun. Lime, niçin? Niçin kulluk ediyorsun? Peki yesma'u, o da ye ile başlamış. Ye ile başlamış. İşte yektubu gibi. Ortası çok önemli değil. Sonuçta muzari fiildir. Yubsuru, bu da ye ile başlamış. Bu da muzari fiil. Yuğni, o da muzari fiil. O zaman bu ayet-i kerimede bir değil, iki değil, üç değil, e, tam kaç tane? Dört tane muzari fiil e, görüyoruz. Dört tane muzari fiil. Muzari fiilleri tanımak e, başındaki harfe bakarak mümkün olabiliyor. Başındaki harf ya T'dir, ya Y'dir, e, değil mi? E, çoğunlukla bunlardır veya E'dir veya N'dir, değil mi? Bu dört harften birisi olacaktı. Peki diğer e, sorumuz, verilen ayetteki muzari fiil için hangisi söylenemez? Verilen ayetteki muzari fiil için hangisi söylenemez? Velillahi gaybus semavati vel ard ve ileyhi yurca'ul emru kulluhu. Burada muzari fiilimiz hangisidir? Yurca'u, değil mi? Yurca'u. Evet, sonda yer alan yurca'u, döndürülür. Döndürülür. Peki e, bu fiilimiz müzekker midir? Yurca'u, evet müzekkerdir. E, çünkü mü- müennes olsaydı turca'u olurdu. E, peki gayip midir? Evet, gayiptir. Muhatap olsaydı yine turce'u olurdu. Müfret midir? Evet, müfrettir. E, peki malum mudur?
Hayır, malum değildir. Malum değildir. E, meçhuldür. Peki neden e, malum değildir? Çünkü harekesi nedir? E, ilk harekesi damme, yani ötre ile başlamış. Eğer malum olsaydı nasıl olurdu? Yerci'u, yerci'u olurdu. Dolayısıyla yurce'u olduğu için bu meçhuldür. E, döndürülür diyoruz. Döndürülür. Yerci'u olsaydı manası ne olurdu? Döner. Demek ki malumla, bakın malum kalıpla meçhul kalıp arasında ciddi bir mana farkı var. Yerci'u o döner, yurce'u o döndürülür. Döndürülür. Ee, peki bu da e, bakın meçhule örnek oldu. Verilen ayetteki muzari fiilin meali nedir? Verilen ayetteki muzari fiile önce bakalım. فَعَتَوْ عَنْ اَمْرِ رَبِّهِمْ فَاَخَذَتْهُمُ الصَّائِقَةُ وَهُمْ يَنْظُرُونَ. Burada e, bakın e, atev mazi fiil, ehezet mazi fiil ama yenzurun yani son kelime yanzurun muzari fiildir. Neye benziyor? Yansurune, değil mi? Yansurune'ye benziyor. Bunun meali nedir? E, şıklardan gideceğiz tabi. A şıkkında bakarlar müzekker olarak. B şıkkında bakarlar müennes. C şıkkında bakar müzekker. D şıkkında bakar müennes. E şıkkında bakarsınız müennes. Peki yanzurune dedik ya, yansurune'ye benziyor. E, cem-i müzekker gayip. Onlar bakarlar. Ve müzekker dediğimize göre bakın o erkekler, o adamlar gibi. Yenzurune. Onlar bakarlar müzekker ve cemi ve gayip değil mi? Cem müzekker gayip. Peki malum mudur? Evet malumdur. Meçhul olsaydı ne olurdu? Yunzarune. Yunzarune olurdu. O zaman cevabımız e, A şıkkı e, olacak. A şıkkı yenzurune bakarlar. Müennes olsaydı çoğul olarak ne diyecektik? Yenzurne. Yenzurne. Peki siz bakarsınız, e, siz bakıyorsunuz deseydik muhatap olarak tenzurune diyecektik. Diğer sorumuz, kökü sadara olan muzari fiilin müfret müennes muhataba çekimi hangisidir? Sadara. Müfret müennes muhataba. Şimdi şöyle baktığımız zaman e, evet testuru olabilir mi? E, testurine olabilir mi? Testurne <coughs> affedersiniz. Testurne, e, testurani, testurune. Şimdi müfret müenneste muhatabada ne vardı? Ki bunu aslında ezberlemek çok basit. Ee, sadece bu fiile has olarak Bu fiile has olarak e, fiilin sondan bir öncesi y ile geliyordu. Sondan bir öncesi y harfi geliyordu. Şimdi şu şıklara baktığımız zaman sondan bir öncesinde y ile uzatan hangisidir? Testurine şeklinde. Testurine e, tabii ki B şıkkıdır. Testurine. O zaman e, sadır olmak, hasıl olmak, işte ortaya çıkmak, değil mi? Sen ortaya çıkıyorsun, sen sadır oluyorsun gibi bir mana var. Tabii cümledeki yerine göre mana değişebilir. Testurine müfret müennes muhataba e, kalıbıdır dedik. Peki diğer soru, kökü raşede olan muzari fiilin cem-i müennes muhataba çekimi hangisidir? Cem-i müennes muhataba. Şimdi müenneslerde, yani cem-i müenneslerde e, bir özellik vardı e, ki o da aslında ezberi kolaylaştırıyor. Cem-i müenneslerin hem gaiplerinde hem de muhataplarında sondaki nun düşmüyordu. Sondaki nun düşmüyordu. Şöyle baktığımız zaman yani sonunda düşmeyen bir nun var. Sürekli sabit kalan bir nun var. Evet, hepsinde nun var. Bu bize yardımcı olmadı sanki. Peki cem müenneslerin nunundan önce bir harf var mıydı? Yoktu. Ee, mesela yensur ne, tensur ne. Şimdi A şıkkında yerşud ne demiş. Bu müennes midir? Evet, müennestir. Peki muhataba mıdır? Hayır. Muhatap olması için başındaki harfin T olması lazımdı. Bu değil. Peki terşudine, bu da az önce gördüğümüz sondan bir önce Y olan, yani müfret müennes muhatap bir kadın, muhataba sen. Terşudine doğru oluyorsun, sen doğru oluyorsun, sen iyi oluyorsun gibi, iyi yoldasın gibi bir mana var. Terşudine. Peki e, terşud ne? Cem-i müennes midir? Evet, cem müennestir. Nereden anladık? Sondaki nundan anladık. Nundan önce de eklenmiş bir harf yok. Terşud ne? Siz, değil mi? Siz kadınlar e, doğru yolda oluyorsunuz, doğru yoldasınız. Peki o zaman cevabımız C şıkkı oluyor. Terşudune, e, bu da çoğul ama bu cem-i müzekkerler, siz erkekler yani. Nereden anlıyoruz bunu? Bu vav'dan anlıyoruz. Terşudune, siz doğru yolda oluyorsunuz, siz doğru oluyorsunuz. Terşudune. Peki e, terşudani dersek bu da tesniye oluyor. Tesniye oluyor. Bu müzekker tesniye olabilir, müennes tesniye olabilir.
E, gayip müennes tesniye olabilir. Bu hepsinde aynı şekilde geliyordu. O zaman cevabımız terşud ne? Bakın neye benzedi? Tensur ne? Tektub ne? Onlara benzedi. Siz, tektub ne? Siz yazıyorsunuz. E, kadınlara söylüyoruz tabii. İşte tescud ne? Tehruc ne? Tezheb ne? Gibi. Yani sonunda e, bir nun geliyor. E, Cem müzekkerde de nun var ama ondan önce eklenmiş bir harf daha var. Vav harfi var ki bunu zaten cem müzekker yapan o vav'dır. Bunu cem müennes yapan ise buradaki nundur. Biz onunla ne demiştik? E, nisve nunu, nisve nunu veya cem müennes nunu demiştik. Cem müennes nunu veya nisve nunu. Peki diğer soru, kökü hasade olan muzari fiilin cem-i müzekker muhatap çekimi hangisidir? Kökü hasade, hasede hasad etti. Değil mi? Hasad etti. Bir de hasede var. Hasede haset etti. Bu ise hasat etti. Yani ürünü, ürünü topladığı gibi. Peki cem-i müzekker muhatap dediğine göre bir kere e, T ile başlayacak. T ile başlayacak. A ve B şıkları e, gitti. E, bakın buradaki e, E şıkkı da gitti. Tahsud ne olabilir mi? Tahsudu ne olabilir mi? E, geriye bakın iki tane şık kaldı. Çünkü muhatap dediğine göre mutlaka fiilimiz T ile başlaması lazım. T ile başlaması lazım. Peki cem-i müzekker dediğine göre orada bir vav olacak. Vav olacak. Çünkü cem-i müzekker, cem-i müzekker bize ne söylüyor? Vav'lı geleceğini söylüyor. İster gayip olsun, ister muhatap olsun. Sonunda bir vav olacak. Dolayısıyla cevabımız tahsudune. Yani siz müzekkerler hasat ediyorsunuz, topluyorsunuz. Peki bunu malum değil de meçhul söylesek o zaman tuhsadune olur. Tuhsadune. Peki buradaki C şıkkındaki nedir? C şıkkındaki ise cem'i müennes. Değil mi? Cem'i müennes muhataba. Siz kadınlar. Aradaki fark ne? Erkeklerde vav var. Kadınlarda sadece nun var. Burada işi yapan bu vav'dır. Burada işi yapan nundur. Burada işi yapan nundur. Bunu da ileride zaten göreceğiz inşallah. Evet, demek ki cem müzekker muhatap çekimi tahsudunedir dedik ve burada kaldık. Sorulara devam edeceğiz. Sorularla konuyu pekiştiriyoruz çünkü. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.